Değerli izleyenler, Putin itiraf etti. Putin, önceliğimiz Avrupa olmayacak. Bakın, Ukrayna Savaşı sonrası bunun da hemen biteceği zaten değerlendiriliyor. Yani yoğun bir kulis var. Ama Putin şunu söylüyor. Avrupa ile savaşmak gibi bir niyetimiz yok. Bunu 100 kere söyledim. Ama eğer bir Avrupa bir anda bizimle savaşmak isterse biz hemen şu anda hazırız. Eğer Avrupa bizimle savaşı başlatmak ister ve başlatırsa çok kısa sürede müzakere edecek kimse kalmayacağı bir durum ortaya çıkacak. Yani nükleer atarım diyor. Nükleer atarım diyor. Bizim önceliklerimiz farklı. Başka adımlar atabiliriz diyor. Yani ne kadar sinsi bir cümle. Bizim önceliklerimiz var, başka adımlar atabiliriz. Yani Avrupa'nın tepkisini pek çekmeyecek, Kafkasya'daki Müslüman Türk devleti Azerbaycan'a saldırıyı ima ediyor. Gerçekten şunu söyleyeceğim. Uçağın vurulması, sefirliğin vurulması, Azerbaycan'a karşı uygulanan kotalar ve vatandaşlarına Rusya'da yer yer yapılan işkenceler bunun bir parçası. Yani adamlar resmen Azerbaycan'ı düşman ülke ilan ettiler. Savaşmak istiyorlar. Yani bir nevi burada, evet burada Genelkurmay Başkanı'na güveniyor. Gerasimov'un kendisine faydası yok ama bu Rusya garip bir ülke. Vodka'dan yürüyemeyen bir Gerasimov var ama emrinde binlerce, evet binlerce insan kaynakları var ve zırhlı araç sayıları da oldukça fazla. Yani buradaki adımları tamamıyla şova dönük olsa da Rusya elindeki sınırsız imkanları sonuna dek kullanmak istiyor. Yani demek istediğim bu gerçekten. Şu anda gördüğünüz gibi Gerasimov Putin'i, evet Putin'i büyük bir saygıyla karşılıyor. Evet, gördüğünüz kare bu. Yani amacı burada bir durum oluşturmak. Dediğim gibi Gerasimov baba tarafımı anne tarafımı Tatar deniyor. Bunu da buradan belirtelim. Evet, Gerasimov'u görüyorsunuz. Gerçekten burada bir kışkırtıcı rol üstlenen Rusya'nın savaştan başka bir şey düşünmediğinin kanıtı. Evet, savaştan başka bir şey düşünmüyorlar. Dediğim gibi önlem şart. Azerbaycan'ın bu önlemi tabii ki uygulaması şart. Şimdi bu görüntüleri hatırlıyor musunuz? Bu görüntülerde Putin Aliyev'le daha da etkin ilişkiler kurmak istiyor. Karabağ'ın azadlığından sonra Rusya'nın yaptığı hırçın uygulamaların bitmesi isteniyordu. Bu görsellik şunun içindi. Azerbaycan'ı yeniden kendi arka bahçesi yapmak ve kendisinden başka bir şey düşünmediğini ispatlamaya çalışmak. Gördüğünüz gibi de öyle oldu. Aliyev burada Putin'i karşıladı ve o dönem bunlar yaşandı. Ama Rusya bildiğini yapmaktan vazgeçmedi. Rusya yine o düşmanca politikalarından vazgeçmedi. Tekrar söylüyorum, bugünkü Putin'in açıklamasına bakacak olursanız, her zaman dediğim gibi önceliği Baltık ülkeleri değil, zayıf halka gördüğü ve arka cephesi olarak gördüğü Kafkasya'da aldığı yaranın etkisiyle buraya hırçın bir pençe atacak.
Bizim hazırlıklı olmamızın şart olması bu. Özellikle Türkiye'nin hava füzelerindeki milli üretiminin stratejik üstünlüğü, yerli radarlar Azerbaycan'ı çok güçlü kılacak. Azerbaycan'ın JF-17 savaş uçaklarını Pakistan'dan acil alması, özellikle bu uçaklarla birlikte hava hava füzesini bizim tarafımızdan sağlanması Rus uçaklarına karşı büyük bir koruma sağlayacak. Ayrıca hava savunma sistemi projemize Azerbaycan'da katılmalı. Yani Hisar projemizde hızlı ve güçlü siparişler vermeliler. Aslında o uçakları nasıl güvenle durduracakları bizim silahlarımızdan belli. Bu muzaffariyet önemli. Rus lider özellikle istihbarat örgütleriyle Azerbaycan'a karşı büyük bir medya harekatı ve tabii ki Aliyev'i de yıpratıcı bir sürü adıma imza attılar. Azerbaycan basınına göre planın arkasında Cumhurbaşkanlığı Ofisi eski başkanı darbeden diyorum Ramiz Mehdiyev'in olması ve bu da tabii ki Rusya'nın izni olmadan değil. Mehdiyev Rusçu bir isim olarak biliniyordu Azerbaycan'da ve ona yapılan operasyonlarla Rus kliklerinin de dize getirilmesi gerekiyordu. Şu anda Rusya yer yer Azerbaycan'ı ısırmaya çalışacak. Hem Ukrayna'da hem de tabii ki Azerbaycan muhitinde. Özellikle bazı petrol tesislerindeki yangınlar, Ukrayna'daki petrol tesislerine saldırılar yine devam edecek. Maalesef haksız ambargolar, Azerbaycan'dan gelen tarım ürünlerine verilen haksız ambargolar, domates ve sebze ve meyvelere uygulanan kota devam edecek. Azerbaycan vatandaşlarının özellikle Rusya'da askere alınma ve her türlü savaşa sürüklenme gibi riskler olduğu gibi yer yer baskılara iş adamları ve iş insanları da bunlara maruz kalmaya devam edecek. Diyorum ya, Rusya soğuk savaşı başlattı diye yayın yapmıştım. Gerçekten öyle. İşte bu zaferi kazanan Azerbaycan, Aliyev'in kaldırdığı yumrukla Kafkasya'nın en büyüğü benim dedi. Evet, Kafkasya'nın en büyüğü benim. Yani cevabı bu Putin'e. Aliyev'in cevabı Kafkasya'nın büyüğü benim, gelip beni huzursuz etme. Geliyordu Azerbaycan'a ve birçok kez bu ilişkilerde hep alıcı olmaya çalıştı. Azerbaycan'a şu faydam olsun, bu faydam olsun diye düşünmedi Putin. Hep bana, hep bana dedi. Devamlı ödül istedi. Devamlı ödül istedi ve kendi tarafına hep jest istedi, kendi tarafına katkı istedi. Yani Azerbaycan'ı hep teslim almak istedi. Ama Azerbaycan şimdiye kadar uyumlu ve ilişkilere kalıcı zararlar verilmeyen adımlar attı. Yani burada yapıcı davranan, her zaman anlayışlı olan bir Azerbaycan vardı. Ta ki uçak olayına kadar. Azerbaycan uçağı vuruldu. İnanın gözümüzün içine baka baka vurdular. Bazıları diyor ki hala bir şeyler yapılabilir mi? E kardeşim, daha başına ne gelsin? Azerbaycan yolcu uçağını vururken o yolcuların o çığlıkları hala kulaklarımızda değil mi?
Yani bu acı önemli. Özellikle bağrımıza hançer gibi geldi. Rusya'dan açıklama bile gelmedi. Kendi füzeleriyle vurdukları uçak için adam akıllı bir açıklama yapma gereği bile duymadılar. Üçüncü dünya ülkesi gibi görmediler bile sanki. Bu ne büyük kindi. Şimdi Kızıl Elma'yı görüyorsunuz. İşte bu kara günleri geride bırakacak ve önümüzü ışıtacak büyük bir buluş, büyük bir adım ve gerçekleşen bir adım. Otonom sistemle çalışan insansız bir hava aracının başka bir uçağı radarı ve otonom sistemiyle tespit ederek düşman uçağını etkisiz hale getirilişini, bu serüveni izledik. Amerika Birleşik Devletleri uyguladığı, daha eksik yürüttüğü bu ek projede Abraham füzesini ateşleyemeden bizim gökdağının tadına bakmış oldular. Yani milli bağımsızlığa giden yol bu. Azerbaycan'ımıza onun için söylüyorum. Kızıl Elmalı ve havadan havaya füzeli 5. nesil ayarındaki bir uçağı Azerbaycan çok sayıda ürettirerek sahip olmalı. Özellikle Azerbaycan'ın gökyüzü 25-30 tane Kızıl Elma ile geçici anlamda bir koruma kalkanına sahip olabilir. Bunun için yaklaşan Rus tehdidine karşı Türkiye'den hava hava füzesi imalatı ve tabii ki ithalatı yapmalılar. Çok sayıda bunu atacak ekipmanlar, özellikle Akıncı ve tabii ki Akıncı için de hava hava füzesi atılacak deniyordu. Bunu da bekliyoruz. Ama Kızıl Elma bunu başardı. Anka 3 sistemi ve diğer sistemlerle de önemli başarılara imza atacağız. Dedim ya, Azerbaycan bu tehditlere karşı Türkiye'nin bu hava gücünün desteğine ihtiyacı var. Bunun için hiçbir şey için geç değil ve hepimiz kenetlenmeliyiz. Azerbaycan'ın hava kuvvetleri Türkiye'nin verdiği SİHA'lar ve TİHA'lar sayesinde biraz caydırıcı gözükse de konvansiyonel bir savaş için yeterli değil. Türkiye tabii ki F-16'larla destek olacaktı ama şimdi yeni nesil stealth özelliğine sahip uçaklarımızla çok kısa zamanda Hürjet, Kızıl Elma ve Anka 3 filolarıyla büyük ses getireceğiz. Aslında Kaan savaş uçağımız olan olunca yanında hemen Anka 3'ü silahlı, hemen yanında Hürjet'i silahlı ve Kızıl Elma'yı silahlı bulacağız. Bu filo nasıl yenilebilir sizce? Hele hele 50 tane Kaan'ın yanında 100 veya 150 tane Akıncı, TB3, özellikle Anka 3 ve bunun yanında Kızıl Elma'nın olduğunu düşünün. Durdurulamaz bir güç aslında. Yani böyle bir durum hepimiz için büyük bir sevinç vesilesi. Diyorum ya Azerbaycan, üzülme, yanında Türkiye var.